Onuncu soruya bakalım. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere aşağıda verilen sayı doğrusu üzerinde dört farklı sayı işaretlenmiştir. Buna göre sıfır sayısı hangi renkte gösterilen bölgededir? Bakın sıfır burada olsa e, <clears throat> A ve B pozitif sayılar. Dolayısıyla A artı B hem A'dan hem B'den ne olmak zorunda? Büyük çıkmak zorundaydı. O zaman bu yanlıştır. Yeşilde değildir. Mavi bölgeyi alalım şimdi. Mavi bölgede olsa e, A ve B pozitifken toplamı da pozitif olmak zorunda. Toplamı negatif çıkmaz. Do- Dolayısıyla mavide de değildir. Siyah bölgede alalım. sıfır burada olsa bakın A negatif, B pozitif, çarpımı negatif çıkması gerekirken pozitif çıkmış. O zaman siyah bölgede de değildir. Sarı bölgede alalım. Bakın A ve B negatif, toplamları negatif ve bunlardan küçüktür. A çarpı B de x negatif olduğu için sıfırdan büyüktür. Dolayısıyla sıfır sarı bölgededir. Kırmızı niye olmuyor onu da söyleyelim. Kırmızı olsaydı e, A ve B negatif, çarpımı pozitif olması lazımdı. Çarpımı negatif olmuş. O yüzden kırmızı bölgede de değildir deriz.